Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Resulallah Efendimiz'e salatu selam olsun her daim. Diğer bütün Resullere de salatu selam olsun. Hamdolsun Rabbimize. Kimya-i Saadet'e devam ediyoruz. Resulallah Efendimiz'den bazı hadisler bakıyorum bu kitaptan da onları söylemek için. Demiş ki Efendimiz, bir kimse pahalılaşması için malını 40 gün saklasa Allahü Teala ondan uzaklaşır. O kişi de Allahü Teala'dan uzak kalır. Her kim bir mal alıp bir şehre iletse, o vaktin malını ona göre satsa, o malı sadaka vermiş gibi olur. Bir kimse yiyecekleri 40 gün sakladıktan sonra sadaka olarak verse, yine de bu veriş ihtikar günahının kefareti olamaz. Yani ihtikar kara borsacılıkmış. Bunlar kabul edilmiyor. O yüzden Efendimiz böyle hadisler söylemiş. Hazreti Ali Efendimiz de demiş ki, ona demişler ki filan kişi mal saklayıcıdır ve onun fiyatının artmasını beklemektedir. O da demiş ki o malı yakınız. Yani buradaki niyet önemli demek ki, niyet kara borsacılık olduğu için bu kabul edilen bir şey değilmiş yani. Yine Resulullah Efendimiz demiş ki Allahü Teala'nın rahmeti o kişinin üzerinedir ki satışı kolaydır, satın alışı kolaydır, hüküm vermesi kolay ve hüküm verdirilmesi, yani gerekeni yapması kolaydır. Malını satan kişi o malı olduğundan fazla övmemeli, haddinden aşırı methetmemeli. Böyle yapmakla yalan söylemiş olur, hile ve zulüm katılmış olur. Hatta malın özelliği kadar bile övülmemelidir. Çünkü alan kimse maldan anlayan biri ise bu övülme boş, değersiz, abes bir övüş olur. Nitekim Hak Teala Kur'an'da demiş ki, İnsanın telaffuz ettiği her sözü yazan bir gözcü vardır. Yani her sözü neden söyledik diye düşünmemiz gerekiyor. Hatta yaptığımız her işi yapmadan evvel diyeceğiz ki, Ya Rabbim şimdi ben bunu neden yapıyorum? Yapmam gerekiyor mu?
Senin rızanı gözetiyor muyum burada? Lütfen bana yardım et, bana konuş bu konuda. Ve sonra tabii ki Rabbimizden bir şey gelecek yani, bir söz, bir delil yani o konu her neyse. Yani hile yapmak falan bunlar yok yani. Resulullah Efendimiz buğday satışı yapan bir kişinin yanından geçiyordu. Elini buğday çuvalının içine soktu. Çuvaldaki buğdayın alt tarafının yaş olduğunu gördü. Satıcıya bu yaşlık nedir diye sordu. Buğday sahibi yağmur değmiş olacak dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Ya niçin nemli tarafı üste koymadın? Onu görenler ona göre satın alırdı. Bir kimse hilecilik ederse o bizden değildir. Ve yine demiş ki Efendimiz, bir şeyi satan kişinin sattığının ayıp ve kusurunu saklaması helal değildir. O kusuru bilen kişi de onu söylemezse bu da helal değildir. Ve başka bir hadisi şerifte şöyle söylüyor Efendimiz. Satıcı ile alıcı doğruya sadık kalarak birbirlerine öğüt verirlerse alışverişleri bereket olur. Bereketli bulur. Bereket bulur. Ama kusurları gizler, yalan söylerlerse ticaretlerinin bereketi kalmaz. Ticari muameleye hıyanet yol bulursa bereket elden gider. Bereketin manası da şudur. Bir kişi olur ki malı azdır ama özü saadetli, mutlu olur. Çok kimseye de ondan rahatlık erişir. Hayrı, hasenatı, iyilikleri çok olur. Bir kişi de olur ki malı çoktur ama o mal onun helakine, ölümüne sebep olur. Gerek dünyada gerek ahirette hiç saadete erişemez. Yani ölmüş gibi oluyor demek ki. Yani bereket doğrulukta, emin bir kişiliktedir. Mutaffifin suresinde şöyle buyrulur. Vay o kişilere ki verdikleri vakit eksik tartarlar. Aldıkları vakit de fazla tartarlar. Oysa insanlara verilmek için ölçtükleri veya tarttıkları vakit eksiltirler. Ayrıca Resulullah Efendimiz demiş ki bir şey satın aldığı zaman şöyle söylermiş: iyi tart, ağır tart.
İnsaftan sonra lütuf ve ihsanın açıklanması. Kur'an-ı Kerim'de özellikle buyuruyor ki Allahü Teala sana ihsan ettiği gibi sen de ihsanda bulun. Kasas Suresi 77. İhsan ve muhsin var. İhsan eden kişiye muhsin deniyor. İhsan edilen kişiye de muhsin deniyor. Ve ayrıca o ihsan ile muttasıf olan kişiye de muhsin deniyor. Resulullah Efendimiz de diyor ya hani bir şeyde, hadiste, onlar diyor Allah'ı görmeseler bile Allah onları görüyormuş gibi davranırlar. O kişilere muhsin denir. İşte bunların yaptığı işlere de ihsan deniliyor. Ve Allah-u Teala sana ihsan ettiği gibi sen de ihsanda bulun. Muhakkak ki Allah-u Teala adalet ve ihsan eyleyin diye emir buyurmuştur. Nahl Suresi 90. Şüphe yok ki ihsanda bulunanlara, iyilik yapanlara Allah'ın rahmeti yakındır. Araf Suresi 56. Bu ihsan konusunu tabii ki ticaret konusunun içerisinde anlatıyor İmam Gazali. O yüzden konudan fazla sapmadan Hazreti Ali Efendimizin dediğini söylüyorum. Emir-i Müminin Hazreti Ali Küfe şehrinin çarşısında dolaşıp Müslümanlara, ey Müslümanlar derdi, az kazancı geri tepmeyin, yoksa çok kârda da geri kalırsınız. Ve diyor ki fakir, yoksul kişilerin mallarını çok değere alıp gönüllerini hoş etmek çok iyi bir şey diyor, çok güzel bir fazilet diyor. Mesela çocukların sattığı yemişlerden alın diyor, onlara yüksek ücret ödeyin diyor. Resulallah Efendimiz bunun ihsan, sadaka vermekten daha da faziletli olduğunu söylüyor. Böyle yapanlara şöyle söylüyor Efendimiz, kolaylıkla satan ve alan kişiye Allahü Teala rahmet eylesin. Ve ayrıca Hasan ve Hüseyin efendilerimiz her ne zaman bir şey satın alsalar pazarlık ederlerdi. Ucuz almaya çalışırlar, pazarlıkta kavga bile ederlerdi. Ay bu da güzel. Bir kişi onlara şöyle sordu.
Siz bir günde halka şu kadar bin akçe para sadaka edersiniz. Neden bu türlü pazarlıklarda kavga gürültü edip boğuşuyorsunuz? Onlar da biz o sadakayı veriyorsak Allah yolunda veriyoruz. O verdiğimiz azdır bile. Ama alışverişte zarar etmek akıl noksanı, mal eksikliğidir. Ve yine Resulallah Efendimiz demiş ki alışverişte aldanan kişi ne mükafat ne de sevap kazanır. Allahü Teala alışverişte zorluk göstermeyenin hesabını kolaylaştırır. Başka bir rivayete göre de gölgesinden başka bir gölge bulunmadığı gün o kişi yüce arşın gölgesinde gölgelendirir. Ve yine Resulallah Efendimiz demiş ki bir kimseyi kıyamet gününde getirirler. O din yolunda kendi nefsine zulmetmiş olan bir kişidir. Ama defterinde işlenmiş hiç sevabı yoktur. Ona sen ömründe hiç hayır işledin mi diye sorarlar. O kişi de hiçbir zaman hayır işlemedim. Ancak ben hizmetçime bir kimsenin bana vereceği varsa ona mühlet verip merhamet et diye tembihte bulunurdum diye cevap verir. O zaman Allah da ona bugün sen de fakirsin, bana muhtaçsın. Biz de senin günahlarından geçiyoruz diye buyurur. O kimseyi bağışlar. Yine Resulallah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir kimse bir kişiye birkaç akçe borç verse ve ona bir vade tanısa, her gün için sadaka sevabı alır. O müddet tamam olduktan sonra birkaç gün daha mühlet verse, her gün için borca verdiği malın tamamı kadar sadaka dağıtmış gibi olur. Yine Resulallah Efendimiz şöyle buyurdu. Cennetin kapısında gördüm ki şöyle yazılıydı. Sadakanın her akçesi için 10 ama borç olarak verilen her akçe için 18 sevap vardır.
Bunun sebebi şudur ki borç ihtiyaç ve darlık zamanında alınır. Ama sadakanın ihtiyacı olan kişinin eline düşmemesi ihtimali vardır. Yine Resulallah Efendimiz şöyle buyurur. İster tamam olsun, ister noksan olsun, hakkını kötü sözü dile getirmeden önce helal ve şeriate göre al ki Allahü Teala seni en kolay bir biçimde hesaba çeksin. Ve bir hadis daha Resulallah Efendimiz şöyle buyurmuştu. Sizin en hayırlınız borcunu en güzel biçimde ödemiş olanınızdır. Borç alan ve borcunu iyilikle ödemeye niyeti olan kimseye Hak Teala nice melekleri vekil olarak gönderir. Melekler de borçluyu belalardan saklamak için kendine borcunu ödeyinceye kadar duacı olurlar. Böyle birçok teşviklerde bulunmuş Resulallah. Bir kimse yaptığı pazarlığı pişman olup geri döndürürse ve alacaklı da bu pazarlıktan dolayı hakkını alacağını yani yok hesabında görse Allahü Teala onun da günahlarını yarın ahirette yok hesabına sayar. Buraya kadar okudum. Yani özellikle Resulallah Efendimizin hadislerini ve önemli yerleri okudum. Yani genelde böyle devam ediyor bu kitap. Allah anlamayı, idrak etmeyi kolaylaştırsın. Bu ticaret bölümündeyiz halen daha. Ticarette ihsan bölümünü okuduk bugün.